Her gün biraz daha ırak düşüyor Müslümanlar uzak mescitlerine. Eskiden de Haçlı orduları gelir, işgal eder ve yakıp yıkarlardı insanlığın Allah'a yönelten ilk pusulası Kudüs'ü. Ama kendilerine uykuyu haram kılan Selahaddinler yeniden fetheder, açarlardı Miraç kapılarını. Sultan Süleymanlar yeniden inşa eder ve Abdülhamitler can pahasına alınanı yine can pahasına korurlardı. Son yüzyılda kocaman yürekli küçük Muhammedlerin Siyonistlere fırlattığı çakıl taşları korumaya çalışıyor peygamber mirası ve şehit emaneti kutsal beldeyi. İşte tam da o yürekleri kocaman küçük ellerin hatırına Kudüs ve Mescid-i Aksa'da yıkılan her taşı kaldırıp yerine koymak, eskiyen her yapıyı yenilemek, yıkılanları yeniden inşa etmek ve bütün parçaları birleştirmek her Müslümanın en öncelikli görevidir. Kudüs ve civarındaki Osmanlı Mirasını Koruma ve Yaşatma Derneği, kısa adıyla Mirasımız Derneği, başta Mescid-i Aksa olmak üzere Kudüs ve civarındaki Osmanlı'nın bölgeye vakfettiği tarihi ve kültürel mirası korumak ve bu miras hakkında halkımızı bilinçlendirmek amacıyla kurulmuştur.
Mirasımız Derneği, Müslümanların dininden ve akidesinden bir parça olan Mescid-i Aksa'yı korumak için kuruldu. Kurulduğumuzdan bu yana halkımızı, milletimizi Kudüs konusunda bilinçlendirmek ve bilgilendirmek için çalışmalarımızı devam ettirdik. Kudüs bizimdir, İslam'ındır. Bölünmeyecek ve bölünmesine müsaade etmeyeceğiz. Mirasımız Derneği olarak Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ü korumak için, kollamak için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Mirasımız Derneği, insanlığın ortak değeri Kudüs'teki Osmanlı tarihi, kültürel ve manevi mirasına sahip çıkarak özgün niteliğiyle gelecek nesillere ulaşmasını sağlamayı kendisine vizyon olarak belirlemiştir. Misyonunu bilimsel metotlar kullanarak Kudüs'teki Osmanlı maddi ve manevi mirasını insanlığın yararına sunacak şekilde değerlendirmek, mimari alandaki eserlerin bakım ve restorasyon işlemlerini tamamlayarak koruma altına alınmasını sağlamak olarak ifade eden derneğimiz, ortak mirasımıza yeniden can vermektedir. Derneğimiz faaliyetlerini tarihi ve kültürel eserlerin insanlığın ortak mirası olduğu anlayışı, tarihi eserlerin korunması ilkelerine bağlılık, çevreye duyarlılık, gönüllü katılıma açıklık, hizmetlerde işbirliğine açıklık, kaynakların kullanımında tutumluluk, etkinlik ve verimlilikle güvenilirlik ilkeleri çerçevesinde yürütmektedir. Mirasımız Derneği, Siyonist İsrail'in yıktığı, yok ettiği, bir kısmının tapu ve sicil kayıtlarını değiştirerek zimmetine geçirdiği ve geriye kalanlarını da yıkmayı planladığı Müslümanların ortak mirası eserleri özverili çalışmalarıyla korumaya çalışmaktadır. Kudüs ve civarında günümüze kadar ayakta kalabilmiş eserler, 1917 İngiliz ve 1948 Siyonist işgallerinden sonra uygulanmış yıkım ve yok etme zulümlerinden kurtulabilmiş olanlardır. İnsanlığın ortak mirası niteliğindeki binlerce mescit, cami, türbe, mezarlık ve benzeri tarihi eser Siyonistler tarafından yok edilmiştir. Derneğimizin desteğiyle tıpkı Selahaddin Eyyubi döneminde olduğu gibi Mescid-i Aksa'da namaz kılınsın, ilim tahsil edilsin ve her yer Müslümanlarla dolup taşsın ki Kudüs'ün sokakları ve seması İslam maneviyatıyla boyansın diye Kudüs içinden ve dışından mescide düzenli seferler düzenlenmektedir. Ayrıca derneğimiz Mescid-i Aksa'da İlim Halkaları programını düzenleyerek Filistin direnişine en güzel katkılardan birini sunmaktadır. Bu ilim halkalarından yetişecek Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e, Filistin'e ve ümmete bağlı ilim sahibi ve şuurlu nesillerin özgürlük ateşini daha da gür yakacaklardır. Bu ilim halkalarından yetişecek öğrenciler Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e, Filistin'e ve ümmete bağlı ilim sahibi ve şuurlu nesillerin özgürlük ateşini daha da gür yakacaklardır. 1200'den fazla öğrencisi bulunan ilim halkaları Kudüs'ün geleceğini inşa ediyor.
Mirasımız Derneği, ayakta kalan eserlerin hizmetlerini yerine getirmek, yıpranmış ve eskimiş olanlarını restore etmek ve Siyonistler tarafından yıkılmış olanların kayıtlarını ortaya çıkarmak için çok yönlü bir mücadele veriyor. Diğer yandan Siyonistlerin baskılarına direnerek Mescid-i Aksa civarının Müslüman kimliğini korumaya çalışan mahalle sakinlerinin evlerini tamir ve restore ederek bu direnişe çok önemli katkılarda bulunuyor. Ramazan ayı içerisinde derneğimiz tarafından düzenlenen toplu iftar ve yardım kampanyalarıyla hem Müslümanlar arasındaki ünsiyet artırılırken hem de muhtaçlara yardım eli uzatılmış oluyor. Filistin direnişinin en kutsal emanetleri olan yetimlere "Kudüs yetim kalmasın, Kudüs'te yetim kalmasın" sloganıyla sahip çıkılıyor.
Mirasımız Derneği olarak orta öğretim ve yüksek öğretimde öğrenimine devam eden kardeşlerimize İmam Hatip liselerinde ve ilahiyat fakültelerinde konferanslar vererek Mescid-i Aksa ve Kudüs hakkındaki şuurlandırma ve bilinçlendirme çalışmalarını yapmaktayız. Aynı zamanda Türkiye'de ve dünyada tek olan Mirasımız Tehlikede programıyla televizyon ekranlarında milletimize Mescid-i Aksa ve Kudüs'te yaşanan sıkıntıları aktarma gayreti içerisindeyiz. Milletimiz ecdadının kendisine mirası olan Kudüs ve Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmakta ve çıkmaya devam ediyor. Mirasımız Derneği aracılığıyla aziz milletimizin yardımlarını Kudüs ve Mescid-i Aksa'ya ulaştırmak için canla, başla gayret etmeye devam edeceğiz.
Kudüs ve civarındaki Osmanlı mirasını koruma ve yaşatma derneği, Hz. Süleyman, Hz. Musa, Hz. İsa, Hz. Muhammed, Hz. Ömer, Selahaddin Eyyubi, Kanuni Sultan Süleyman, Sultan Abdülhamid ve daha nicelerinden günümüze ulaşan mirasını ve ümmetin bu coğrafyalardan gelerek bu mirası korumak için tarih boyunca canlarını vererek şehitlerin emanetini korumak ve bu mirası geleceğe taşımak için bütün varlığıyla çalışıyor. Mirasımız Derneği.